Bir kişi var. Hoş geldin. O kişi kim acaba? Arkadaşlar hoş geldiniz. Yukarıdan izleyenler, günaydın hepinize. Nasılsınız? Kimler var, kimler yok, nasıl gidiyor? Gününüz nasıl başladı? Buyurun sohbete. Şu an 4 kişi görüyorum. Nasılsınız arkadaşlar?
Sohbet etmek isteyenler buyurun. Bir kişi var şu an. Kim var? Panele inip yazabilirsiniz. Like'ını da attı o kişi. Teşekkür ederim. O bir kişi kim acaba? Tugay Sarı selam. Nasılsın Tugay Bey? Nasıl gidiyor? Şu an bir kişiyiz. Mutlaka gelirler. Nasıl? Valla iyi olmaya çalışıyoruz Tugay. Malum Mahir'i de okula verdik. Okul bahçesinde onu bekledim bayağı. Okula alışamadı henüz. Yani okul kapılarında Mahir'i bekliyorum. Okul çok yakın, evin arkasında. Birazcık bekledim. 8.30'da götürdüm. Yeni geldim eve. Dedim beklerken de bari biraz yayın açayım. Okula girmek istemiyor. Her çocukta olduğu gibi. Ben de ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Zehra hoş geldin. Ahsen hoş geldin. Arkadaşlar ekranı çift tıklayın lütfen. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ah sen neden şaşırdın? Şaşırmışsın sanki. Zehra sen nasılsın? İyi misin? Aynen öyle. İlk gün biraz acı. İlk gün değil aslında. Bugün Perşembe. 4 gün oldu. İlk gün güzel girdi. Ama 2 gündür nedense okula girmek istemiyor. Siz de hani aranızda öyle yakın akrabanız falan varsa ya da kardeşiniz falan, ne yaptınız da hani okula alıştırdınız? Ne yapmam gerekiyor? Şu an kreşe gidiyor. Okulun bahçesinden içeriye girmek istemiyor. Zehracığım benim öyle. Yani şu an oğlumu okula alıştırma süreciyle geçiyor benimkisi. Ekrana çift tıklayalım olur mu yazanlar? Çatıdan izleyenler. Ve dediğim gibi yani bana bir öneride bulunun. Oğlumu nasıl kreşe alıştırabilirim? Yani girerken anne sen de gir diyor. İşte onu anlatıyoruz. Burası çocuk okulu, anneler girmiyor falan ama. Amin inşallah Zehra. Ah sen nereden izliyorsun bizi? Şöyle ekrana hemen tık tık yapalım mı arkadaşlar hep beraber? Yayını beğenmek için ekranı çift tıklayalım. Arkadaşlar uyuması lazım. Zehra da işte bir okula girebilseydi. Okulun bahçesini çok sevdim diyor bugün ama okulun içini <laughs> sevmedim diyor. Çünkü okulun bahçesinde park var. Park daha cazip geliyor.
Kafa dengi istiyor. İşte kafa dengi şey Tugay yani oraya girmezse o onu bulamaz. Yani ona bugün hani oyuncak araba alacağımı söylediğim halde içeri girmek istemedi. Aynen Zehra. Daha 4 yaşında kreşe yazdırdık bu sene. Çünkü evde canı çok sıkılıyordu. Vallahi onlar da söylüyoruz Tugay da. O Gülşah ablacığım hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Gülşah abla Mahir okula girmek istemedi bugün. Onu anlatıyorum ya. Aynen inşallah inşallah o şeylere de alışırız. Teşekkür ederim Gülşah abla, sen nasılsın? İyi misin? Herhalde Yusuf'u gönderdin sen. Yeğenimle birlikte okula yazdırdık. Onlar Maraş'talar. Maşallah biz ondan yana biraz sıkıntı çeker dedik ama tam tersi çıktı. Ama Mahir öyle değil. Tabii aralarında 6 ay var. Ay bile gün bile fark ediyor da. Vallahi inan ben de ne yapacağımı şaşırdım. Bayağı yarım saat parkta oynattım. Okulun bahçesindeki parkta. Abla küçük daha o zaman 6 yaşında olanlar anaokulda. Öyle Zehra yani ama hani bu zaten kaldıkları ne kadar? 8.30'dan 12'ye kadar. Yani toplasan zaten orada kahvaltı saatleri falan da var. 3 saat falan kalmış oluyorlar. Aslında çok uzun bir zaman da değil ama. Evet, Antalya'dayım Tugay. Evime geldim ben. Sen ne yaptın abla? Gönderdin mi Yusuf'u? Vallahi bana bir öneride bulunun. Aranızda bilenler, yaşayanlar varsa tecrübelerinize ihtiyacım var. Ekranda çift tıklarsanız ücretsiz arkadaşlar. Abone olmak, like atmak ücretsiz. Bunları biliyorsunuz. Sizden ricam ekranı çift tıklarsanız memnun olurum. Alışır da alışana kadar ben okul bahçelerinde mi bekleyeceğim? Yani tamam yine beklersin, sıkıntı değil ama yani illa ki bunun bir taktiği bir şeyi vardır ya. Hani kızım da o şeyi yaşamadığım için bilmiyorum. Kızım bana o şeyi yaşatmadı. Hatta anne sen git eve diyordu. O şekilde.
Zor ya. Vallahi Allah yardımcımız olsun. Okul yakın, evet, hemen evin arkasında. Avlu duvarımız birleşik, öyle söyleyeyim. Yani ona söylüyorum bak okulda yakın, ben seni bahçede bekliyorum. İnsan öyle hani ağladığını görünce de kıyamıyor. Girmek istemiyorum falan. Olur inşallah. Okul anneleri muzdarip. Ya gitsek de zaten okulun bahçesine alınmıyor. Güvenlik var arkadaşlar. Bir de çocuk bizi ne kadar çok görürse bak izle bir diyor. Ya dışarıda olmuyorlar zaten. Okulun içinde göremedikten sonra da orada beklemenin bir şeyi yok. Manası yok. Yani bahçede oyun oynamış olsalar, yani yine beni gördüğü zaman yine bu sefer hep orada olmamı isteyecek. O da zor olacak. Bakalım hayırlısı ya. Olursa olur, olmazsa zorla göndermeyiz. Bu kadar basit yani. Dün çok iyiydi. Öğrendiği şarkıları falan söylüyordu. Hatta öğretmenine video gönderdik. Öğretmen de söyledi. Herhalde o attığımız videodan <laughs> sonra dedi nazar değdi çocuğa. Yani pazartesi ağlamadı. Salı günü birazcık ağladı. 11'de gitmek zorunda kaldım. Dün hiç ağlamamış. Ama bugün girmek istemedi. Ya bir gün ağlıyor, bir gün ağlamıyor. <laughs> Ben de anlamış değilim. İyi, sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Okula gidenleriniz var mı? İşte olanlar var sanırım. Ya da iş için hazırlananlar vardır. Kreş mecbur değil. Ya tamamen ana sınıfı işte. 4 yaş, 5 yaştayken gitse iyi olur tabii ki. Okul öncesi hazırlık oluyor. Ya benim amacım hani evde sürekli bizimle takılıyorlar, sosyalleşemiyorlar. Biraz bu çocukların sosyalleşmeye de ihtiyacı var. Hoş geldin Gülşah abla tekrardan. Bilmiyorum sesimi dinledin mi abla da işte öyle. Anladım. İşte çalışanlara Allah kolaylık ver. Mahir gitti abla, gitti de işte yarım saat okulun bahçesinde ağladı. Girmek istemedi. Onu anlatıyorum. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Teşekkür ederim Tugay. Sen de Allah'a emanet ol. Kolay gelsin.
Evde kalmak istiyorum diyor. Sen ne yapıyorsun abla? Evet, daha küçük. Ya okulun ilk gününde ağlayan çocuklar kaç gündür ağlamıyor. Mahir de okulun ilk günleri ağlamadı, <laughs> şimdi ağlamıyor. Tersten gidiyoruz biz. Ya sabah uykusunu da alıyor. Yani çünkü kendisi kalkıyor. Uykusu olsa kalkmaz. Aynen öyle. Yusuf'un maşallahı var, değil mi abla? Nereye gidecek abla? İstanbul'a mı gidecek yoksa? Sizde mi Gülden abla da? He, anladım. İyi, güzel. Güllü'nün güncesi benim öz ablam. Arkadaşlar, Kahramanmaraş'ta oturuyor. Onun da kanalı var. Onun kanalına ziyaret edebilirsiniz. Ablam da bu sıralar çok yayın yapamadı ama anladım abla. Yol açık olsun. Emrullah'la da dün konuştum. Konya yolundaydı akşam. Herhalde gece gelmiştir o da. Aynen aynen, maşallah Yusuf. Allah nazarlardan saklasın. Yusuf bizi çok şaşırttı. Ama işte çocuklar arasında yani bir gün bile fark ediyor. Bir gün küçük bile olsa, büyük bile olsa çok fark ediyor. Yani ben onu gördüm. Yaşıyorum da. Anladım abla. İyi arkadaşlar, yukarıdan izleyenler sizler de yazın. Şu an sadece Gülşah ablam yazıyor. Yazışmam, konuşmamızı dinliyorsunuz herhalde. Ha, onları da mı almaya gelmedi? Olsun, sağlık olsun Gülşah abla, ne yapalım? Nasip kısmet. Sıkıntı değil. Ben şu an sadece aklım fikrim şey olmuş. He, olsun, hiç sıkıntı değil. Şu an aklım fikrim Mahir'de. <laughs> Mahir bir okula alışsın. Gerçekten ne aklımda yeme içme var ne kıyafet var.
12 kişi bizi izliyor. Hiç mi aranızda yok böyle okula gönderdik? Ben de zorlanıyordum ama şunu yaptık. Daha iyi geldi diyen varsa lütfen yazsın. Ya da onun haricinde başka sohbete katılmak isteyen varsa sohbet edebiliriz. Öğretmen aramadan azıcık bir sizlerle sohbet etmek istedim. Belli olmaz yani Mahir'in işi. Tabii ki abla, aralarında 6 ay var Yusuf'la. Öğretmeni biz bahçede biraz parkta oynatın dedi öğretmen. Oynatıyorduk, oradan seslendi. Mahir bak dedi işte yeni hamur aldık. Yeni balonlar aldık. Gel. Yani onları bile tınlamadı hiç. <laughs> Ya alışsa kendi için de iyi olacak. Bir sürü arkadaş edinmiş oluyorlar. Zaman geçirmiş oluyorlar. Hani gün boyu versek vermem zaten öyle. Çünkü yaşı çok küçük. Yani şurada takılacağı 3 saat falan. Onu da alıştırırsam inşallah iyi olur. Akşam yayını yapabilirim belki arkadaşlar bugün. Onu da söyleyeyim. Yayın yaparım biraz. Ondan sonra da chat yayını açarım. O yüzden sağ üst köşeden abone olmayan varsa abone olsun. Bildirimlerini açık tutsun. Akşam sohbetimiz biraz daha güzel oluyor. Aslında şu anda güzel de şu an az kişi izlediği için diyorum. Akşam genelde biraz daha müsait oluyor. Anneler, babalar, artık kim katılmak istiyorsa. Şu saatte muhtemelen çocuğunu gönderen anne uyuyordur diye düşünüyorum. Ya da iş yapıyordur. Şöyle birkaç dakika daha tutacağım size. Ondan sonra yayını kapatırım belki. O yüzden akşamki sohbete bekliyorum. Akşam sohbetimde çocuklar saat 9-9.30 gibi yatıyor. Onları uyuttuktan sonra yaparım. Yani saat 10'u bulabilir. Onu da söyleyeyim. Tamam ablacığım. Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Katıldığın, destek verdin. Görüşürüz. Allah'a emanet ol sen de. Akşam sohbetine katılmak isteyenler buyursun gelsinler arkadaşlar. Sağ ol, sağ ol ablacığım. Şöyle ben de sana kalbimi göndereyim. İzleyen herkes arkadaşlar şöyle panele gelip yazar mısınız? Sizden ricam. Sohbetimiz ilerlemiyor yoksa.
Dün yayın açamadım çünkü dediğim gibi Mahir'i bekledim. Öğretmen her an arayacak diye bir diken üstünde duruyorum. Her gün yayın yapacağımı söyledim. Yapmaya da devam edeceğim zaten. Sabah saatinde evet yarım saat, bir saat artık sıkmadan sizleri. Fırsatım olduğu zaman da akşam yayını da yapacağım. Akşam yayını chat yayını da olabilir. Normal böyle sohbet tarzında da olabilir. Katılmak isteyenler varsa gelebilir arkadaşlar. Biz birbirimizi tanıyalım arkadaşlar. Aranızda böyle gerçekten hani sohbeti güzel gider, bir güven sağlarsa onlara böyle güllünün güncesi gibi mavi yapacağız. Modluk vereceğiz yani. O zaman da yayınlarda bize yardımcı olmaya çalışırsınız. Yani kötü yazı yazan olur, küfür içerikli yazan olur. Onları hani silmekle. Hani ille onu yapacak diye bir şey de yok ama hani destek amaçlı ona modluk vereceğiz. Olmak isteyen varsa tabii ki. O yüzden şöyle panele gelin yazın. Sizleri bir tanıyayım ben. Şu an yazan yok. Yazarsanız memnun olurum. Aranızda böyle 18 yaştan küçük olan var mı arkadaşlar? Niye soruyorum? Genelde o yaş grubu oyun oynamayı çok seviyor. Zaten ilk yayınlarımızda sürekli oyun oynatmıştım. Bu şekilde ilerledik. Bazen oyun olur, bazen sohbet oluyor. Bazen birbirimizle bilgi alışverişi yapıyoruz. Yayınlarımız eğlenceli geçiyor. O yüzden sizden rica ediyorum, şöyle panele gelip yazarsanız memnun olurum. Sürekli de aynı şey diyor gibi oluyorum ama siz gelip yazmadığınız için. Şöyle aşağıya gelin, bir merhabalaşalım, bir selam verin. Allah'ın selamıdır. Ekrana çift tıklayıp yayını beğenebilirsiniz. Ücretli değil. Abone olmak, yani ekran şeyi, yayını beğenmek, bunlar ücretli değil arkadaşlar. O yüzden elinizi korkak alıştırmayın. Ekrana çift tıklayın. Muhtemelen akşam dediğim gibi bir sıkıntı çıkmazsa Allah'tan yayın açacağım. Şu an yazan da yok. Yayını kapatacağım.
Gününüz güzel geçsin inşallah. Yine gün içinde eğer müsait olursam arkadaşlar gün içinde de açarım. Yani öğlen falan. Çocuklar okuldan gelince biraz sıkıntılı oluyor. Onlarla ilgilenmek durumunda kalıyoruz. Ama müsait olursam yine yayını açarım. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.